Ee, Evet, sevgili öğrencilerimiz tekrar merhaba. Şimdi size StoryJumper'da nasıl paylaşım yapacağınızı, kendi kavramlarınız olduğu sayfaları nasıl dolduracağınızı göstereceğim. Hemen ekran paylaşımı yapalım. StoryJumper'ı açacağım. Evet, bakın burası StoryJumper'ın siz girdiğinizde göreceğiniz sayfası. Peki siz nasıl giriş yapacaksınız? E, biliyorsunuz sizden Gmail adreslerinizi istemiştik ve Gmail adreslerinize e, sınıfınıza e, kayıt etmek için kullandık. Siz o Gmail adreslerinize gelen linke tıklayarak eğer daha önce üye değilseniz StoryJumper'a e, sizden üyelik isteyecek. O linkle üye oluyorsunuz çocuklar. İlk evvela yapacağınız işlem bu, üye olmak. E, daha sonra size e, şu sınıf büyük bir ihtimalle gözükmeyebilir veya gözükebilirdi ama burayla işiniz yoktur. Tasarımcı dedektifler sınıfına gireceksiniz. Şöyle hemen üzerine tıklayacaksınız. Burada bakın People, People, Books ve Next Steps bölümleri var. Siz burada Books kısmına tıklıyorsunuz. Önünüze şu şekilde e, kitabımız çıkacak. Tasarım sözlüğü olarak çıkacak. Bunun görüntüsü farklı olabilir ama başlık aynı olacak. E, çünkü daha henüz e, düzenlemelerimiz devam ediyor. E, ben size nasıl giriş yapacağınızı, nasıl paylaşım yapacağınızı anlatmak için e, şimdi bu videoyu çekiyorum. E, bu şekilde eğer kitabımız çıkarsa üstüne hemen tıklama yapıyorsunuz ve burada bir edit kısmının çıkması gerekiyor. Eğer çıkmazsa hiç e, endişe etmeyin. Hemen şöyle home'a geri döneyim. E, sınıfa tıklayalım. Tasarımcı dedektifler sınıfına. People'a gelelim. Şimdi çocuklar burada ben sizi kayıt ettim. E, fakat şöyle bir durum olabilir. E, linke tıkladığınız takdirde kitaba giremeyebilirsiniz. Hiç e, endişe etmeye, panik yapmaya gerek yok. Biz size aynı zamanda bakın burada bir e, sınıfımızın ve kitabımızın bulunduğu sınıfımızın linki var. Bu linki ve şu şekilde şifreyi göndereceğiz. Siz üye olduktan sonra e, sınıfımızın linkini ve şifresini kullanarak e, kitabımıza rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Burada hepiniz kayıtlısınız. Hiç merak etmeyin. Öğretmenleriniz size bu link ve şifreyi gönderecekler. Daha sonra rahatlıkla kitaba giriş yapabileceksiniz. Şöyle hemen Books'a hemen tıklıyorum. Bir arkadaşımız giriş yapmış fakat ayrı bir kitap oluşturmuş. O problem değil. Biz buraya e, tasarım sözlüğü yazan kitaba giriş yapacağız çocuklar. Yani paylaşım yapabilmeniz için tasarım sözlüğü yazan kitaba tıklamanız gerekiyor. Buraya hemen tıklıyorum. Bakın burada edit e, kısmıyla ben işlem yapacağım. Şunlara e, girmenize şu anda gerek yoktur. Çünkü daha henüz kitabımızı tamamlamadık, bitirmedik.
Düzenleme kısmına giriyorum. Yani edit kısmına giriyorum. Bir de çocuklar bu sayfayı lütfen İngilizce kullanın. Çünkü Türkçe'ye çevirerek kullandığınızda hata verebiliyor. Ee, daha önce üzerine çok çalıştığım için biliyorum. Hata oluşabiliyor. O yüzden bu sayfayı Türkçe'ye çevirerek kullanmayın. Ee, İngilizce olarak kullanın. Şimdi hemen Edit'a tıklıyorum. Birazdan kitabım açılacak buraya. Evet, kitabımız açıldı. Düzenleme yapacağımız kitabımızın içeriği açıldı. Şimdi burada ben ne yapacağım? İlk evvela e, kendi sayfamı bulacağım çocuklar. Çünkü kavramlar tek tek sözlük sırasına göre e, düzenlendi. Şimdi şöyle şu e, şey kullanarak sözlük sırasına göre de düzenlendiğini düşünerek M N O P R S J T şöyle biraz daha gideceğim. Evet. Şuradan da bakın şey yapabilirsiniz. Evet, bakın kendi sayfama geldim, tasarım. Şimdi biliyorsunuz daha önceki videoda da ben tasarım kelimesini, kavramını çalışmıştım. Şimdi onun üzerine devam ediyorum. Yalnız şuna çok dikkat edin. Bakın şu şekilde eğer çerçevenin kenarı bu şekilde belirlenmemişse siz sayfanızda değilsiniz demektir. O yüzden ne yapacaksınız? Kendi kavramınızın olduğu sayfaya tıklayıp böyle bir e, eflatunumsu mavi çerçevenin içerisine e, sayfanızı alacaksınız ki bunun üzerinde çalışma yapabilirsiniz. Şimdi kavramımı buldum, sayfamda yerimi buldum ve e, artık e, hazırladığım yatay afişimi buraya yüklemem gerekiyor. O işlemi yapacağım. Bunun için ne yapacağım? Photos kısmına tıklıyorum. Bakın burada Add Your Photos e, denilen bir buton var. Buraya tekrar tıklıyorum. Browse'ye tıklıyorum ve bana bilgisayarımda indirme yapacağım yer açılıyor. Ben masa üstümde kayıtlı olduğu için resim masa üstünden indirme yapacağım. Bakın buldum indirme yapacağım resmimi, aç diyorum. Bakın buraya indirmeye başlıyor. Fakat bana şu şekilde bir pencere açıyor. Bakın çocuklar burası e, çok önemli. Çünkü e, burada e, bu kısma değil bu kısma tıklamanız gerekiyor indirme yaparken. Prop dediğimiz kısma indirme yapmak gerekiyor. E, e, prop'la indirme yapmak gerekiyor. Neden? Çünkü eğer buna tıklayacak olursanız, bu e, butona tıklayacak olursanız sayfanın tamamını kaplar. Biz bunu istemiyoruz. Biz üzerinde resmimizin ayarlama, oynama yapmak istiyoruz. Bu nedenle prop'a tıklıyorum. Burası bakın çok önemli. Prop kısmına tıklıyorum. Şu şekilde bana bir onaylama ekranı açıyor. Şuradan mavi tike tıklıyorum. Ve bakın buraya resmimi indirdi ve sayfama da getirdi. Şimdi ne yapacağım? Sayfamda bunu, resmimi e, hazırladığım yatay afişimi ortalıyorum. Daha sonra şu kenarlarından açıyorum.
Seçeyim tekrar üstünü. Açıyorum. Yalnız bunu açıp e, ortalarken e, dikkatli olacaksınız. Neden? Çünkü e, bunların şu çerçevenin üzerine veya yazının üzerine gelmesini istemiyoruz. Eğer gelirse kapatır. Bu nedenle şöyle tam ortalı bir şekilde bu e, programda Canva'da, Canva'daki gibi kılavuz çizgiler yok. Bu nedenle göz kararı e, dediğimiz e, şekilde yapmak zorundayız. Şöyle ben açıyorum. Bakın şöyle tutuyorum mouse'umla, ortalamaya çalışıyorum. Dediğim gibi şu çerçevelere veya yazının üstüne gelmemesine dikkat edin e, afişinizin. Şu şekilde bakın ortaladım, bırakıyorum. Boş tık yapıyorum ve yerleşmiş oluyor. Eğer bir hata yaparsanız hiç korkmayın, hiç endişe etmeyin. Üstüne tıklayın. Bakın şurada çöp işareti var. Buradan silme işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Tekrar ben resmimi buradan alıp tekrar ne yapabilirim? Yerleştirme işlemimi yapabilirim. İstediğim gibi düzenleme yapabilirim. Ee, şimdi çocuklar şöyle bir şey de olabilir. Siz mesela diyelim ki hatanızı daha sonra fark ettiniz. Ve e, geldiniz burada indirdiğiniz resmi burada tekrar kullanmak istediniz. Size tekrar indirme sayfasını açabilir. İşte prop olarak indir. Ondan sonra prop'u onaylıyorsunuz ve tekrar resminiz buraya sayfanıza düşüyor. Hiç merak etmeyin. O konuda da bir endişeniz olmasın. Şimdi buradan ben tekrar ayarlamamı yapıyorum. Şöyle büyütüyorum resmimi, ya afişimi daha doğrusu. Daha sonra bunu ortalıyorum. Bakın bu yazılara veya çerçeveye gelmemesine özellikle dikkat ediyorum. Her taraftan eşit boşluk bırakmaya özen gösteriyorum. Göz kararı ayar- ayarlıyorum. Dediğim gibi e, bunda Canva'da olduğu gibi bir e, kılavuz çizgi sistemi yok. Şöyle ayarladım. Boş tık yapıyorum ve resmim yerleşti. Peki bundan sonra ne yapacağım? Paylaşımımı yapıp bitirdikten sonra hemen şurada bakın Save and Exit bölümü var. Buraya tıklıyorum ve kayıt işlemimi gerçekleştiriyorum. Burada tekrar kitabım önüme çıkıyor. Hemen buradan ben sayfalara tıklayarak kitabımda yerleştirme işimi yapıp yapmadığımı kontrol ediyorum. Bunda tabii sayfaları tek tek çevirmeniz lazım çocuklar. Şöyle çevirelim. Evet, şöyle geri dönelim. Bakın çocuklar, yaptığım işlem gayet güzel bir şekilde yerleştirilmiş, hazırlanmış, herhangi bir problem yok. Dediğim gibi eğer bir hata yapacak olursanız hiç endişe etmeyin. Hemen tekrar Edit'a tıklayarak kitabınıza geri dönebilirsiniz ve kavramınızın olduğu sayfayı seçip tekrar üzerinde çalışabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Lütfen diğer arkadaşlarınızın kavramlarının bulunduğu yerlere e, paylaşım yapmayın. E, ve e, şu çerçevenin çalıştığınız sayfa üzerinde olmasına dikkat edin. Ve e, yatay afişinizi yerleştirirken yazının veya çerçevenin üzerine gelmemesine de özen gösterin. Yapacağınız işlem bu kadar. Silmek istediğinizde de dediğim gibi mesela ben bunu sileceğim çünkü. Onu da daha önce gösterdim ama yine göstereyim. Silmek istediğinizde de üzerine tıklayın, çöpe tıklayın ve çalışma silinsin. Sıkıntı olmaz. Buraya veya kavramınıza paylaşımınızı yaptıktan sonra da Save and Exit deyip çıkışınızı yapıyorsunuz. Yapacağınız işlemler bu kadar yavrularım. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.